Video bitiyor. doksan onunda. Oo. Ne yapıyorsun orada? Hı? Kay, kay, yürü. Hadi. Bu, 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 bu. Saklanıyoruz merdivenin arkasına. Görüntüden görünmezlik kapıyı bir be. Aynı belediyenin kaldırmadığı, Hilmi Türkmen'in hayvan gezdirmeyin dediği parkta aynı şey video yüklemesi bitti, bitti diye. O orada karşıdaymış. Bu bu bu. Ay, bu bu be. Bu bu. <laughs> Bu video yaptı. Bu bu. Bilgisayar hukeri. Bu bu bu. Siber casus hukeri.